Efendim bu süreçte Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile ilgili Koca'nın açıkladığı bazı bilgilerle, verilerle ilgili tartışmalar gündemde. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç bütçesi görüşüldü. Görüşmelerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da dikkat çeken bir açıklaması oldu. Koca yirmi yılda yedi yüz otuz sekiz yeni hastane yaparak toplam hastane sayısını dokuz yüz elli üçe çıkardıklarını açıkladı. Bakana vekillerden, e, mecliste bulunan vekillerden çokça tepki geldi. beş yüz elli dokuz hastane nerede sorusuna Bakan Koca cevap vermedi. beş yüz elli dokuz hastane nereye gitti? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yirmi yılda yedi yüz otuz sekiz hastane yaparak toplam hastane sayısını dokuz yüz elli üçe çıkardıklarını açıkladı. Fakat kamuya ait beş yüz elli dokuz hastane eksik çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda hastane sayıları ve yatak sayılarına ilişkin bilgi verirken son yirmi yılda yedi yüz otuz iki hastane olmak üzere üç bin dokuz yüz doksan iki sağlık tesisi yaptıklarını söyledi. Koca'nın yedi yüz otuz sekiz hastane yaptık sözlerine C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin'den tepki geldi. Şahin iki bin yirmi üç yılı bütçe sunumunda toplam hastane sayısının dokuz yüz elli üç olduğu bilgisinin yer aldığına dikkat çekti. AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılında yedi yüz yetmiş dört hastanemiz vardı. AK Parti döneminde yedi yüz otuz sekiz hastane daha yapıldıysa bugün elimizde toplam bin beş yüz on iki hastane olması gerekir. Ancak şu an elimizde dokuz yüz elli üç hastane var. Bu durumda beş yüz elli dokuz hastanemiz kaybolmuş. beş yüz elli dokuz hastane nerede? beş yüz elli dokuz hastaneyi kapattınız mı? Yıkıp yerine başka hastaneler mi yaptınız? Yoksa bu hastaneleri ortadan kaldırıp özel hastanelerin önünü mü açtınız? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Fikret Şahin'in hastaneler nerede sorusunu yanıtsız bıraktı.